Vücudumuzda birçok besinin değişik işlevleri vardır. Aldığımız her besin enerji sağlamasının dışında hücrenin yapımına kadar işlev görmektedir. Bazı besinler biyokimyasal döngünün tamamlanabilmesi için de gereklidir. O noktada birçok besin işinden aldığımız ama bizim için çok kayda değer gibi durmayan şeyler aslında vücudumuz için önem kazanabiliyor. Probiyotikler vücudumuzda, bağırsaklarımızda var olan yararlı bakterilerin devamlılığını sağlayabilmesi için, yaşamsal faaliyetlerini devam ettirebilmesi için gerekli olan liflerdir. Bağırsak hareketlerini düzenler en başta. Onun dışında vücudun kalsiyum, magnezyum emilimini arttırarak kemiklerin daha güçlü olmasına katkıda bulunur. Bağırsak enfeksiyonlarına karşı koruyucu etki sağlar. Onun haricinde kalp hastalığından kolesterol riskini düşürdüğü için yakalanmayı azaltıcı etkisi vardır kalp hastalığına karşı. Kan şekerini düzenleyici yapı içerir yine. Onun haricinde diş çürüklerini azaltır, bağışıklığı güçlendirir ve diş çürümesini azaltıcı yönü vardır. Ve bazı kanserlere karşı koruyucu etki gösterir. En başta bağırsak kanseri gibi kolitten yine muzdarip olmamızı engelleyenlerden birisidir. Çocuklarda günde 1 ila 3 gram probiyotik lif alımı tüketimi önemlidir. Buğday, soğan, sarımsak, pırasa, enginar, kuşkonmaz gibi sebzelerde vardır. Onun haricinde tam tahıllar yine probiyotikleri içeren gıdalar arasındadır bizim için. Anne sütü yine probiyotik açısından zengindir. Anne sütüyle beslenen bebekler mamayla beslenen bebeklere göre daha az ishal, bağırsak enfeksiyonlarına yakalanmaktadırlar. Sağlıklı beslenen bir çocuk günlük beslenmesiyle ihtiyacı olan probiyotikleri zaten karşılamaktadır.